Herkese selamlar. Ben Quessa arkadaşlar. Bugün Turbulence yapını Survival Games oynuyoruz. Umarım güzel bir oyun olur. Hemen ortadan bir kılıç bulalım diyecektim. Bir bakalım şöyle etrafımıza. Kılıça buna gerek yok. Direkt rotamıza gidelim. Ee, helikoptere çıkıp helikopteri topladıktan sonra adamlara saldırmaya başlayabiliriz. Ee, tamam. Kılıç bulduğunu düşünüyorum. Bakalım. Bulmamış. Şuradan kılıç bulursam keseceğim bunu. Ama açamadım. Evet, güzel. Helikoptere umarım ilk ben giderim. Çünkü helikoptere gidenler var sanırım başka. Ee, bugünkü videomuzun konusu ananı sikeyim. Chest'i nerede? Ha, chest burada. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar. Ee, şöyle şey yapayım bir dakika. Ark, ayar, duyuru, kapat. Evet. Videoda çok fazla detay gözüküyor böyle. Ben ark duyuru, arkadaş duyuruda milletin yazdıkları görünüyor. Rahatsız olmayın. Çıkma oraya. O helikopter benim. O helikopteri ben lootlayacağım. Yapma böyle şeyler. Böyle şeyler yapmayın. Amına korum senin ha. Vurma, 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 vurma. Tamam. Adam bizden korktu arkadaşlar. Ya hayır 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 hayır. Amına kodum çocuklara. Lan! Sikerim. Burası benim. Heh, tamam, güzel. Bak gelme gelme oğlum, gelme lan. Lan gelme lan. Siktir. İbne. Burası benim mekan oğlum. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle şuraya artık bir çıkarsam. Amına koyarım beni oltaya atarsan artık. Atamaz ki, atamaz ki. Orospu yetişmez artık. Hehehehe. Tamam. Evet. Başarılı. Başarılı arkadaşlar. Evet. Bunca böyle item, bu itemler için verdiğim uğraşa, emeğe bak amına koyayım. Diğer chestleri açsam daha çok gelişirmişim. Oraya da gidemedik. Tamam. Yeter yeter. Bu bize oyun kazandırır bile, sorun yok. Neyse, konuya yavaştan girelim arkadaşlar. Bir boğazımı temizleyeyim. Balgam var galiba. Çok kötü boğazım şu aralar. <coughs> Tamam. Tamam tamam, iyiyim iyiyim. Ee, arkadaşlar S G Community bildiğiniz üzere Discord sunucusu açıldı. Ee, hani herkesin girebileceği ve takılabileceği bir ortam olarak açtık bildiğiniz üzere. Peki ee, YouTuber şeyi ne oldu? YouTube ekibi ne işte? Ne alemde? Ee, onun hakkında bir video çekmek çekmedim. Ee, bu arada çok mutlu oldum ya. Var ya, gerçekten teşekkür ederim. Hani bazıları böyle zorlardı, adam saldı. Ben de onun yerine olsam ben de salardım. Bu tür oyuncular benim sevdiğim oyuncular. C N K T'ye selam olsun. Teşekkür ederim böyle zorlamadığı için. Ee, <clears throat> heh, e, tamam, <laughs> devam edelim. Bir beynim resetlendi bir anlık. Arkadaşlar S G Community'nin YouTube ekibi açıldı mı? Açıldı. Nasıl açıldı? Şu anda açtım. Anlık bir kararla. Ee, zaten katılmak isteyen birçok arkadaşım oldu, hani özelden yazıp daha açılmadan söyleyenler oldu açtığın zaman hani benim de al diye. Ya altı yedi kişi var arkadaşlar. Ee, siz de o altı yedi kişiden birisi olmak isterseniz bana Discord üzerinden, artık sunucudan da olur. Benim Discord kendi hesabımın D M'inden de olur. Hiç fark etmez, yazabilirsiniz. Ee, hiçbir şey istemiyoruz. Şarttır, koşuldur. Hani şey bile yok. Hani kayıt almayı falan bilmiyorsanız yine sorun yok. Hani ben direkt kendim e, bana yazarsanız size O B S ve render ayarlarını falan ayarlamada yardımcı olurum zaten. Hani öyle bir şeyle başlayabilirsiniz. <clears throat> Yani gerçekten içinizde video çekme isteği olsun yeter. Hani başlamak için. Hani ben şöyle iki üç video atayım diyorsanız ama iki üç video atıp da sonra kanalı bırakacaksınız. Hiç yapmayın arkadaşlar. Böyle hani her hafta video atın demiyorum. E, arada bir video atın yeter. Hani kendinizi unutturmayın. Şu saatlerde şu zaman aralıklarında video atacaksınız diye bir kaide yok ama hiçbir şekilde video atmazsanız da yani gelmeyin ekibe, hiç gerek yok. Onun dışında videoyu nasıl çektiğinizin de bir önemi yok. Videoda söylediğiniz sözlerdir, şeylerdir. Hiçbirisine karışmıyoruz. Böyle küfürdür, nefret söylemidir, ırkçılıktır. Yani o tamamen sizin sorumluluğunuz altında. Artık sakin video mu çekersiniz, millete söverek mi video çekersiniz, o size kalmış bir şey. Sizin kararınız, sizin fikriniz, sizin düşünceleriniz, sizin özgürlüğünüz. Şu arkadaşı bir öldürebilirsek. Barış beni busla, Barış arkamdasın. Sen arkamdasın. Oğlum Barış nereden vurdun ya? Hile var bunlarda. Ben eminim. Ee, <clears throat> dediğim gibi. Böyle yani arkadaşlar. İlla konuşarak video çekmek zorunda değilsiniz bu arada. Ee, highlights da atabilirsiniz. S G Highlights. Kill montaj da atabilirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Ee, yani size kalmış. Bu kadar. Onun dışında e, on üç yaşından büyükseniz de gelebilirsiniz. Yani o kadar küçük olmasın yaşınız. Ee, yani video çekebilecek yaşta olun yeter. Bir, bir kitleye hitap edebilecek yaşta olun yeter. Ee, bu kadar. Başka bir şey yok. Şart yok. Koşul yok. Aa, yani istediğimiz şey zaten iş ortamından, böyle resmi bir ortamdan ziyade arkadaş ortamı olacağı için gelip takılabilirsiniz. E, ayrıca hani şey de var tabii ki. E, video çeken diğer ekipteki YouTuber arkadaşlarımızın da videolarına destek sağlayabilirsiniz. Burada ya ne yapıyorum ben, amına koyacağım şimdi ya. Öleceğim burada. Vallahi öldüm. Bacını sikeyim ya. Vay ananın amına koyayım ya. Niye böyle oynuyorum ki ben? Yani garip bir oynayışım var. Aa, Fenertrin. Fenertrin'e selamlar bu arada. Fenertrin de eski ekipten de. Evet. Ee, Fenertrin de bu arada video izliyorsa bana yazsın. Fenertrin de geldi. Abi gel la sen de. Cahit'ti galiba. Cahit sen de gel kardeşim ekibe. Cahit de çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Umarım ismini yanlış hatırlamıyorumdur. Ee, öyle. <clears throat> Belli atalım ya. Kazanmak istediğim bir... Ya böyle bir el kazanayım arkadaşlar. Öyle bitireceğim videoyu. Vallahi şu anda durduk yere kapatmak istemiyorum. Ama video uzuyor mu? altı dakika tamam ya. dört dakika arkadaşlar. on dakikaya kadar süremiz var. on dakikadan sonrasında render çok koyuyor bana. O yüzden dört dakikada bu maçı kazanmak zorundayız. Birazcık ciddi oynayalım o yüzden. Şöyle.
Rotamıza gidelim. Ee, çok konuşmayacağım, bu gameplay sunacağım sadece. Ee, hızlıca ele bitirmek için. Umarım ölmem. Hmm. Tamam şöyle yapalım. Gel lan buraya. Gel buraya Ahmet. Ahmet kaçma. Ahmet benim varlığımdan habersiz bu arada bence. Beni bilmiyor şu anda. Ahmet'in kafasına osurmak istiyorum ama. Evet evet. Ahmetçim kendini... Oha! Ahmet'e bak lan. God reflex amına koyayım. <clears throat> Tamam güzel. Buraları alalım. Bir kendime kask bulayım yeter aslında. Ya öyle fazla bir şey istemiyorum. Bulamadık. Sikerler. Adamlara gidelim hızlıca. Ee, el uzamasın fazla. Hızlıca bitsin diye uğraşıyorum. Bu arada arkadaşlar Discord'a katılmayı unutmayın. Hani her videomda artık bunu söyleyeceğim. Discord'a katılın. Her videomun açıklamasında bundan sonra S G Community'nin Discord'u olacak. Gelin sohbet muhabbet ederiz. Makara kikiri çeviririz. Eğleniriz. Loncanız yoksa lonca bulursunuz. Loncanız varsa loncanız için özel rol açarız. Hani her türlü ping çıktı. Tamam güzel. Ee, istediği her türlü hizmetinize, her türlü hizmete açığız. Hizmetinize ne amına koyayım? Hizmete açığız. Öyle. Ee, ayrıca yakında turnuvalar başlayacak. Bunun da duyurusunu yapayım. Zaten söylemiştim ama bu videoda da söyleyeyim. Ee, Survival Games için turnuvalar düzenleyeceğiz. Kazananlar R V I P hediyeyle turnuvalar yapacağız. Ee, katılın. Turnuva iyidir. Kendinizi bir deneyin. Bir arkadaşı bulun kendinize. Beraber iki kişi katılın. Muhtemelen iki duo ya iki kişi şeklinde on iki takım yapacağız. Ee, ikişer takımlık. Ee, on iki x iki olacak. Öyle bir turnuva düşünüyorum. Böyle best duo arayacak şekilde kazanana iki tane R V I P işte. İki duo, bir duoya iki kişi olacak şekilde R V I P hediye edeceğiz. Ee, direkt kendi cebimden çıkarıp koyacağım ortaya. Bakalım ayarlanacak o şekilde. Öyle katılmak isteyen lonca falan olursa yakında böyle lonca V S'leri bile ayarlayabiliriz Survival Games için. Mesela sekiz x üç şeklinde sekizer kişilik her loncadan yirmi dört kişi olacak şekilde ayarlanabilir. Ya bunlar yapılmayacak şeyler değil. Ee, biraz da CraftRise'ın bu solo odasını kullanıp yapabiliriz bence. Öyle şeyler düşünüyorum, kafamda var. Ee, tamamıyla böyle bir kavga çıksın şeyle, mantığıyla öyle şeyler düşünüyorum. Çünkü eğlenceli oluyor. Niye olmasın? Ee, umarım ayarlayabiliriz doğru düzgün. Memo lütfen yapma böyle şeyler dostum. Bak beni çok korkutuyorsun. Çok tehlikeli bir abiye benziyorsun sen. Yapma bana böyle şeyler. Her neyse. Güzel, hızlı hızlı adamları öldürüp ilerliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle birazcık daha gidelim.
Ee, noob. Noob, noob, noob. Bakalım noob gerçekten noob muymuş? Mesela ben bu insanların nasıl insanlar olduklarını çok merak ediyorum ya. Adam ismini noob koymuş. Mesela bu adam acaba gerçek hayatında neler neler yapıyor. Bunlar çok büyük gizemler arkadaşlar. Ben bu adamlar hiç mesela sohbette bir şey de yazmıyor. Chat de yapmıyor. Bana çok garip geliyor bu tür insanlar. Bence CraftRise'ın bulduğu botlar da olabilir. Yani normal değil çünkü. Bak mesela bu adam yapay zeka olabilir. Yapay zeka çok gelişti arkadaşlar. Belki olta atmayı öğrenmiştir yapay zeka. CraftRise oyuncu odalarda olsun diye yapay zeka koyuyor olabilir. Çünkü ben ya çok az kişileri böyle belirli olarak tanıyorum burada. Onun dışında ya yirmi otuz kişi o da belki. Onun dışında yok yani. Diğerlerini hiç tanımıyorum. Çok garip insanlar. Ya oyunda hiç chat yapmadan oynayan insanları anlayamıyorum. Ee, büyük bir gizem bence. Bu gizemin açıklanması gerekiyor. <clears throat> Şöyle şu arkadaşa da gidelim. Kaçmayın artık, yeter ya. Kaçmayın ya. dört kişi kaldı zaten. İkili takım var. Umarım ikili takım da sona kalır. İki takım sonda keserim. Güzel bir gameplay sunarım. Ee, birkaç gündür bok gibi oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten oynayışım hani çok boktanlaştı. Niye böyle bilmiyorum. Aslında CraftRise dışında serverlarda oynadığım için muhtemelen. Ee, Gym'de ve M M C'de falan takılmaya başladım bayağı. Ee, orada da bu arada beni görebilirsiniz arada bir. İkinci kim yine Quessa orada da. Ee, görürseniz V S falan atarız. Ee, M M C'ye Gym'e alışacağım derken CraftRise'ı unuttum. Ee, olta atamıyorum. Hit atamıyorum kolay kolay. Ee, olta kılıç V S'si alamıyorum doğru düzgün. Ee, yani muhtemelen yakında tekrardan temelli olarak CraftRise'a geri döneceğim. Çünkü hani ya bu sunucuda kötü oynamak beni gerçekten geriyor. Hiç mutlu etmiyor oynaması falan. Hiç ist-, ya istemiyorum oynamak tam anlamıyla, böyle beş dakika oynayıp çıkıyorum genel olarak bu yüzden. Bakalım ileride böyle bir yine Arena P V P spamlayacağım muhtemelen. Survival Games'e biraz ara verip sırf P V P'm güzelleşsin diye. Ee, böyle zaten P V P geliştirdim burada. Yoksa onun dışında, e, Mayıs ayında gelmiştim geçen sene. iki bin yirmi üç Mayıs ayında böyle ilk ara verip tekrar geldiğimde bok gibi oynuyordum. Ee, uzun süre Arena P V P oynadıktan sonra P V P'm bayağı gelişti. Ya şu an zaten legit oynayanlar arasında en iyilerden birisi olduğumu düşünüyorum. Hani sunucuda legit oynayan beş kişiden biriyim. O beş kişiden de en iyilerden biriyim bence. Hani ego için değil, gerçekten kendi düşüncem olarak. Ama bu da bir başarı değil çünkü <laughs> kimse legit oynamıyor. Hani kimsenin umurunda olan bir şey değil. Olsun. Şöyle. Şunları alalım abi. Yüzlük soyu kesersek iki ve bir kalıyoruz. Şöyle bir ok yapayım ben. Tam teçhizat gidelim o ikili takıma karşılaşırsak eğer. Bunlar bence V S atıyor. Yuzukso bence bunlardan kaçıyor. Bak bakalım. Oyunu okuyorum arkadaşlar. Oyun okuma yetenekleri bak. Bu Yuzukso bunlardan net kaçıyordur şu anda.
Bakalım öyle mi? Yok, öyle değilmiş işte. İlla oyun beni göt edecek. Ok, çok da emindim aslında. Neyse, bunun elmas kılıcı varmış. Bence bu beni fark etmeden ben şunun altını yakıp şöyle şuraya atıp game amına koyayım, virtüöz orkestra şefi ya. Tamam tamam tamam. Çok hemen götümüz kalkmasın. İkili takıma kaldık. Burada biraz ciddi oynamak zorundayım. Artık susacağım ve o gameplay'e odaklanacağım full şimdi. Deathmatch başladığında ya da bunlar yanıma geldiğinde. O zamana kadar şunları ayarlayalım. Tamam, bunlar yanıma doğru geliyor yavaştan. Ben bir gameplay, bunların direkt yanına gideyim. Bir gameplay'e odaklanalım arkadaşlar. Umarım öldürürüz. Ölmesem de atacağım artık, sorun yok. Ee, hemen ba- gidelim bakalım. Ama bu adamın seti kötü. Neyse başlayalım. Takım arkadaşı da yok ama. Ananı sikeyim, ölüyordum az kalsın. F beşe bastım <laughs> yanlışlıkla, adamı F beşte yaktım amına koyayım. Neyse tamam, güzel güzel, sorun yok. Ee, şöyle bir bakalım. Demir kılıcı tamam. Zaten geri alırım aslında. Şu an boşaltmam gereken hiçbir şey yok. F N S'leri düzgün kullanmam lazım. Tamam güzel. Arkadaşlar iyi oyundu. Ee, kendinize iyi bakın. Ekibe katılmak istiyorsanız bana Discord'dan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Ee, videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan dediğim gibi. Hoşça kalın. Bay bay. Kapat!